Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, bugün Survival Games'in üçüncü videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, videoyu ne videosu, eğer beni desteklemek için aşağıdan kanalıma abone olup videoyu paylaşıp beğenirseniz arkadaşlar sevinirim. Ee, birkaç gündür video gelmiyordu arkadaşlar, kusura bakmayın. Skywars videosuyla ilgileniyordum bir önceki. Evet, ortaya gidelim. Umarım güzel bir gidiş. Güzel bir gidiş yapamadık, adamın taş kılıcı vardı. Ee, hemen kesmeden biz kaçalım. Evet, kaç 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 kaç. Ee, hiçbir şey alamadık. O, oyunun sesi kısık mı bilmiyorum ya. Hemen şunları alalım. Şu chest alalım. Abi ortada bir sürü chest var şu an. Bunların hepsini alırsak çok iyi olur. Bir tane de kılıç çıkarsa diyecektim ve çıktı. Çok iyi olur ama e, hep e, şöyle bir al. Giy. Şunu al. Şunları da şey al. Şöyle. Şunu da al. İkiye, üçe. Kurabiye almasaydım. Neyse boş ver. E, boş verelim. E, arkadaşlar birkaç gündür video gelmiyordu. Kusura bakmayın. Bir önceki Skywars videosu var. E, e, biraz şimdi öneriler videosuna çıkabilir. Öneriler videosu var. Ya çıkmaz, uğraşamam. Evet. Kestik. Adam G G oldu. E, hemen şunları atalım şöyle. Abi şunu giy, şunu at, at. Abi kask attık neyse. Tamam. Chest plate'imiz varmış. E, e, beş kişi kaldı bu arada. Arkadaşlar artık deathmatch'e kaldım. Videoları atacağım. E, bu oyunda deathmatch'e kalırsam atacağım hemen. Bunu da burada diyeyim. E, artık deathmatch'e çıktığım videoların hepsini atacağım. Şöyle bir şey yapalım diyecektim, birleştirecektim. Neyse. Aa, burada chest yok. Şu bundan gerisindekinde vardı galiba. Video yok. Şimdi çok olacak ya. Neyse. Şöyle ben yine bir yapayım da. Da tamam. Şöyle. Ortaya mı gitsek ki ya?
Kılıç yapalım diyeceğim de adamlar kesebilir bizi. Aa, demir yok ya. Şöyle F üçe çekelim. Evet, adam şurada. Umarım adama... Adam demir set olmuş abi. Biz ortaya gidip diamond kılıcımızı yapalım hemen. Adam geliyor ya. Abi. Ya gelme be. Hayır, hayır. Oh be, kaçtık. Kaç abi, kaç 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 kaç. Abi Golden Apple'ı var Allah'ım ya. Hadi şu adamı öldürürsün. Abi ya. Abi ölmek istemiyorum, hayır ya. Lütfen deathmatch. Evet, az daha donsun. Lütfen birazcık daha donsun canım. Kaç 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 kaç. Abi ya, üf, ne güzel o adamı ben kesecektim ya. Bir şey yapamadık ki ya. Neyse. Abi adam geliyor.
Abi oyun gitti. Ya öf. Abi bu adam ölmek istemiyorum ya. Ya öf ya. Adama saldırsam mı ki ya? Evet adam hadi. Evet kestim kestim. Evet. Şöyle setimizi de giyelim. Ayakkabı. Abi G G be. Umarım diğer adam gelişmemiştir. <laughs> Sonunda e, kazanacak. Umarım. Tabi adam gelişmediyse kazanırız. Hadi abi hadi hadi. Adam ortada bir şeyler yapıyor ama. Hadi. Abi yensem de yenilsem de atacağım abi bu videoyu ya. Hadi.
G G. Evet, yendik arkadaşlar. Evet, bu kadar. Son anda bir vuruş yaparak adamı yere düşürdük ve yendik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Zar zor çıkardık. Biraz uzun oldu ama değdi. Neyse arkadaşlar, bir dahaki hmm, ne diyecektim? Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu paylaşmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dakika. Hmm. Ee, kasma. Heh. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar çok sevinirim. Ee, beğenirseniz ne beğendiyseniz beğendi, beğenirseniz çok sevinirim. Bir de aşağıdan abone olursanız ve videoyu paylaşırsanız benim için çok iyi olur. He, neyse arkadaşlar, bir dahaki Sky, yani ne Skywars'ı ya. Bu Skywars'ı da benim hep aklım kaldı. Survival Games videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, ben sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.